Covid-19 bile bizim mutluluğumuzu engelleyemez. Evde olsak bile bayramımızı kutlarız. Çünkü bu bizim bayramımız. Yaşasın 23 Nisan!
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflarımıza asalım. Süsleyip her yanı kutlayalım bayramı.
Her 23 Nisan'da
kalpler sevgiyle dolsun.
Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Sevinir küçükler, övünür büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan herkese kutlu olsun.
23 Nisan geldi. Bütün çocuklar neşelendi. Bütün çocuklar çok mutlu. Yaşasın 23 Nisan. Şiirler okuduk. 23 Nisan'ı kutladık. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğlenir güleriz geldi 23 Nisan. Süsler her bir yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Baharın mutlu günü, yurduma kutlu günü, neşelerin düğünü güzel 23 Nisan. İnsanlar yürekten hız aldık Atatürk'ten, bize onu gösteren güzel 23 Nisan.
Yüz, özel, udur.
Gün aydı, gözün aydı, sayısız devrim saydı. Dünyaya bin ün yaydı, o mutlu Nisan bugün.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş. Dalgalandıkça övün. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
23 Nisan. Bu bayramı bize Atatürk armağan etti. Tüm çocuklara, tüm çocukların yüzünde tebessüm var. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan. Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce haftalarca çalıştı için için. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi. Çocuklar tarihten bir altın yapraktır. Bugün günümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün.
23 Nisan geldi, bütün çocuklar neşelendi. Bütün çocuklar çok mutlu, yaşasın 23 Nisan. Şiirle okuduk, 23 Nisan kutladık, yaşasın 23 Nisan.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bu ülkeye uyacak yine biziz çocuklar. 23 Nisanların zevki fakat yarın güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin kutlu emanetiyiz, bekçisiyiz çocuklar. Atalardan şan alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Türküz, ne mutlu bize. Bu bayrağın kutlu yere eğleniriz çocuklar.